Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde iki noktayı size anlatacağım. Daha önceki derslerimizde de noktalama işaretlerini veriyorduk. Yine bugün iki noktayı vereceğiz. İki noktanın dört tane maddesi var. Bunlardan birincisi karşılıklı konuşmalarda kullanılan uzun çizgiden önce kullanılır. Öğretmen iki nokta üst üste. Bugün sabah sohbetinde Selim Yuhay ile sosyal sorumluluk üzerine sohbet ettik. Bakın burada karşılıklı konuşmalarda, yani konuşma çizgisinden önce mutlaka iki nokta üst üsteyi kullanıyoruz. Diğer bir madde ise kendinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Örneğin oynamaktan zevk aldığım oyunlar, Minecraft, Sims gibi oyunlar. Bakın burada yine kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna kondu. Üçüncü maddemize geldiğimizde kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Yani bir açıklama yapılacaksa mutlaka cümlenin sonuna iki nokta üst üste konur. Örneğimize bakalım. Konuşmacımızı tanıtayım. Evim Şahane programının mimarı Selim Yuhay. Bakın burada yine açıklama yapılmadan önce burada iki nokta üst üsteyi kullandık. Önemli bir uyarım daha var. Bu önemli bir madde. Yazım ve noktalamada özellikle dikkat etmemiz gereken nokta. İki nokta üst üste kullanıldıktan sonraki bölümde mutlaka bakın çocuklar iki tane örnek var. En sevdiğim renkler iki nokta üst üste kırmızı ve yeşil. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, neden K harfi burada büyük harfle kullanılmamış? Burada dikkat etmeniz gereken şu. Eğer iki nokta kullanıldıktan sonraki bölümde özel isim yoksa ve cümle yoksa küçük harfle başlanır. Diğer bir örneğe bakalım. En sevdiğim söz iki nokta üst üste yine değiştirmek için yola çıkmalıyız. Bakın D harfi büyük. Neden? Bu çünkü cümle çocuklar. Buradaki de sözcükler. Eğer cümle varsa iki nokta üst üsteden sonra mutlaka büyük harfle yazmamız gerekiyor.